Çam kozalağı şurubu bütün aile kullanıyorduk ve çok memnunduk. Kullandığımız süre boyunca hiç hasta olmadık. Sinüzit problemini de iyileştirdi. Stoklarda yoktu. Tekrar üretildi mi? Evet. Stoklarda yoktu. Çünkü vatandaş çam ağacına çıkacak, tırmanacak, kozalak toplayacak falan. Çok yoğun kar geçen bir iki hafta önce şeyde Düzce taraf, Düzce tarafında topluyor. Yani çam kozalağı toplayamadı. Stokta kalmayınca ne oldu? Öyle bir sıkıntı oldu ama e, yetişti çok şükür. Geldi. Şimdi bu Türkiye'de birçok vatandaş diyor ki annem de yapıyor, babam da yapıyor, dedem de yapıyor, ebem de yapıyor diyorlar bazıları çam kozalağı şurubu. Ama bu annenin, babayın, dedenin, ebenin yaptığı <laughs> çam kozalağı şurubu gibi değil. Farklı. Farkı nedir? Farkı bir, ekinezya ekstraktı. İki, kekik ekstraktı. Üç, çam kabuğu ekstraktı. Çam kozalağı değil. Çam kozalağı da ekstraktı var. Çam kabuğu. Çam kabuğu da antiviral, antibakteriyel, antifungal ve vücudumuzun üretmiş olduğu noroto, e, nitrik oksit salınımını artırıyor. Nitrik oksit, N O S, sentez. E, çam kabuğu ekstraktı aynı zamanda kan sulandırıcı. Komedinden ya daha faydalı, daha yoğun, daha etkili, yan etkisi yok. Efendim, Afrika sardunyası ekstraktı, karamürver ekstraktı, adaçayı ekstraktı. Yani üşütme, grip, sinüzit vesaire, boğaz ağrısı, akciğer, bronşit her şey için her yaşta herkes kullanabilir. Mükemmel bir ürün. Çam kozalağı şurubu. Evet. Evet, stokta yoktu, şimdi elimizde mevcut.